Merhabalar, bugün pasif jimnastik cihazımızın montajı için yine bir araya geldik sizlerle. Evet, pasif jimnastiğimizin montajıyla başlıyoruz. Şuralarında 3 tane vidası var. Bu vidaları önce söküp şöyle çıkartıyoruz. Evet. Sonra pedlerimizi takacağımız aparatımızı şu şekilde şuralardaki deliklere denk gelecek şekilde, bunun altında da 3 tane vidası var. Buralardan vidalıyoruz. Evet, bu şekilde pedlerimizin de taktıktan sonra koyacağı yerleri hazır. Şimdi poşetlerimizde gördüğünüz gibi pedlerimizi bağlayacağımız kablo aparatlarımız. Evet. Her bir kablomuzun üstüne, ucuna 1 artı 1 eksi olmak suretiyle 2 tane çıkışımız var. Ben size şöyle bir tanesini söküp şu şekilde takarak bu şekilde bastırıp oturtuyoruz. Şu pedlerimizin poşetini de açalım. Şu şekilde içlerindeki deliklere bu iğneleri oturtuyoruz. İyice sıkı bir şekilde oturtuyoruz. Açıkta kalmayacak şekilde. Elektrotlu bir cihaz olduğu için müşterimize açıkta kalan bir yeri olup temas etmemesi için bakın bu şekilde dibine kadar iyice oturmuş olması gerekiyor. Taktığımız her pedimizi şu şekilde buralara oturtuyoruz. Bütün kablolarımızı aynı şekilde takıyoruz. Cihazımız kullanıma hazır hale geliyor. Yeni bir montaj videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.